Beyazıt Camii yapımına 1501 yılında başlanmış ve 1505 yılında da yapımı tamamlanarak ibadete açılmıştır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu 2. Beyazıt tarafından yaptırılan ve fetihten sonraki en büyük 2. Selahattin Camii özelliğini taşıyan bu caminin bir özelliği daha var. Ayasofya Camii ibadete açılmadan önce müze olduğu dönemlerde Beyazıt Camii'ne, hutbelere kılıçla çıkılıyordu. Görmüş olduğunuz bu hutbeye kılıçla çıkan imam hutbeyi kılıçla veriyordu. Beyazıt Camii Ayasofya müze olduğu için dönemin İstanbul'un merkezi camisi hükmündeydi.